Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda saçlarımızı ve boynuzumuzu ördük, tamamladık. Bugünkü videomuzda bebeğimizin kollarını, bacaklarını örmeyi öğreneceğiz ve videomuzun sonunda bacaklarımızın birbirine nasıl tutturulacağını hep birlikte öreceğiz. Şimdi dilerseniz bacakların yapımıyla videomuzu izlemeye başlayalım. Bacaklarımızı yaparak başlıyoruz. Su yeşili iple başlayacağım. Birinci sıramızda sihirli halka içerisine 6 adet sık iğne ile başlıyorum. İkinci sıramızda her sık iğnede arttırma yapacağız. Bu sıramızda 12 adet sık iğnemiz olacak. Üçüncü sıramızda bir sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. Bir sık iğne, bir arttırma. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bu sıramızda da 18 adet sık iğne olması gerekiyor. Dördüncü sıramıza geldik. Dördüncü sıramızda 2 sık iğne, bir arttırma yapacağız. Bu sıramızda da 24 adet sık iğne olması gerekiyor. 2 sık iğne, bir arttırma sonuna kadar. Beşinci sıramızda blo yapacağız. B, L, O, back. Arkaya batacağız. Şu gördüğünüz arka tarafa batarak içinden bu şekilde öreceğiz. Şimdi nasıl örüyoruz? 10 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 10 taneyi blo yaparak içteki zincire batarak, içteki kısma batarak 10 tane ördük. Şimdi 4 tane arttırma yapacağız yan yana. 4 tane arttırma yapıyoruz. Birinci arttırmam. Bu şekilde 4 tane yapalım. Evet, 4 tane arttırmamı yaptım. Şimdi sonuna kadar 10 tane daha içe batarak sık iğnemi örüp sıramı tamamlayacağım. Bu sıramda da 28 adet sık iğne olması gerekiyor. 6. sıramızda hiçbir şey yapmıyoruz. Arttırma eksiltme. 28 tane sık iğne örüyoruz. 7. sıramızda 8 sık iğne, 8 sık iğnemizi yaptık. Şimdi bu kısımda yan yana 6 tane azaltma yapıyoruz. Birinci azaltmam. Tekrar edelim. 6 tane. Evet, 6 tane azaltmamı da yaptım. Şimdi sıra sonuna kadar 8 tane sık iğne örerek sıramı, 7. sıramı bitiriyorum.
8. sırama geldim. 8. sıramda azaltma ile başlıyorum. Bir tane azaltma yapacağım. Bir tane azaltma yapıyorum. Sonra 7 tane sık iğne örüyorum. 7 sık iğne, 7 sık iğne ördükten sonra 2 tane azaltma yapıyorum yan yana. 2 azaltma. Evet, 2 azaltmamı yapıyorum yan yana. Ondan sonra da 7 adet sık iğne ve bir azaltma yapıp sıramı bitiriyorum. Bu sıramda 18 adet sık iğne olması gerekiyor. Şimdi yeşil ipimi keseceğim. Daha sonra beyaz ipimize geçiyoruz. 2 sıra 9 ve 10. sıralar beyazla 18'lerden örüyoruz. 11. sıramızda 7 sık iğne bir azaltma yapacağız. Bunu 2 kez tekrar ediyoruz. 12. ve 13. sıralarımıza geldik. 2 sıra, bu sıramızda 16 sık iğne var. 2 sıra 16'şardan örüyoruz. 14. sıramıza geldik. 6 sık iğne bir azaltma yaparak 2 kez tekrar ediyoruz. Bu sıramızda da 14 adet sık iğne olması gerekiyor. 15. sıramıza geldik. Burada 15 ile 18. sıralar arası 4 sıra 14'erden her sırada 14 sık iğne olacak şekilde örüyoruz. 4 sıra örüyoruz. 4 sıramızı tamamladık. 19. sıramıza geldik. 5 sık iğne bir azaltma yapıyoruz. 2 kez tekrar ediyoruz. Bu sıramızda da 12 adet sık iğne olması gerekiyor. 20. ve son sıramıza geldik. Son sıramızda 12 adet sık iğne örüyoruz. Evet, bacağımızı bitirdik. 2 tane hazırlayalım ve bir kenara koyalım. Kollarımızı örmeye başlıyoruz. Yeşil ipimle sihirli halka içerisine 6 adet sık iğne örerek başlıyorum. İkinci sıramızda her sık iğne içinde arttıracağız. Bu sıramızda da 12 adet sık iğnemiz olması gerekiyor. Üçüncü sıramızda bir sık iğne bir arttırma yapacağız sıra sonuna kadar. Bu sıramızda da 18 adet sık iğne olmalı. Dördüncü sıramızda bulo yapacağız arkadaşlar. Yine içeriye batacağız. İçeriye batarak sıra sonuna kadar 18 adet sık iğne yapacağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Geldik 5. sıramıza. 5 ve 6. sıralarda 2 sıra 18'lerden 18 sık iğneden örmeye devam ediyoruz. 7. sıramızda ipimizi değiştireceğiz. Beyaz ipimizle 7. sıramızda 7 sık iğne bir azaltma yapacağız. Bunu da 2 kez tekrar edeceğiz. Lütfen iplik geçişlerine dikkat edelim. Bakın ben birleştirip bir zincirle çıkıyorum ki burada renk geçişlerinde herhangi bir göze batan durum olmasın diye. Çünkü döne döne örmeyeceğiz. Birleştirip örüyoruz. Bu sıramızda da 7 sık iğne bir azaltmayla devam ediyoruz. Şimdi 8. sıramıza geldik. 8, 9, 10. 3 sıra ne arttırma ne eksiltme yapıyoruz. 16'şar sık iğne olacak her sırada. 3 sıra örüyoruz. 11. sıramızda 6 sık iğne bir azaltma yapıyoruz. 2 kez tekrar ediyoruz. Bu sıramızda da 14 adet sık iğne olması gerekiyor. 12 ve 13. sıralar. 2 sıra hiçbir azaltma eksiltme yapmıyoruz. 14'er sık iğneden 2 sıra örüyoruz. 14. sıramızda 5 sık iğne bir azaltma yapacağız. 2 kez tekrar ediyoruz. Bu sıramızda da 12 adet sık iğne olmalı. 15 ve 16. sıralarda her sırada 12'şer sık iğne olacak şekilde hiçbir azaltma eksiltme yapmadan 2 sıra 12'şerden örüyoruz. 17. sıramızda 4 sık iğne bir azaltma, 2 kez tekrar ediyoruz. Bu sıramızda da 10 adet sık iğne olacak. Şimdi kollarımızı biraz elyafla dolduralım. Çok dibine kadar değil, biraz yukarıda boşluk kalsın. Şuraya kadar elyafla dolduralım. 18 ve 19. sıralarda hiçbir azaltma eksiltme yapmadan 2 sıra, her sırada 10 adet sık iğne olacak şekilde örüyoruz. 20. sıramızda 3 sık iğne bir azaltma yapacağız. 2 kez tekrar edeceğiz. Bu sıramızda da 8 adet sık iğne olmalı. 21. sıramızda hiçbir arttırma eksiltme yapmıyoruz. 8 adet sık iğne örüyoruz. Kolumuzu bitirdik. İpimizi dikiş payı bırakacak şekilde biraz uzun kestik.
2 adet kol örelim. Şimdi gövdeyi örmeye başlayacağız. İki bacağı birleştirip gövdeyi çıkacağız. Ben ikinci bacağı da ördüm. Siz de ikinci bacağı örünüz. İkinci bacağı ördükten sonra son sırada 6 adet sık iğne yapıyoruz. 6 adet sık iğnemizi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bu bacağın ön tarafı, yanına geliyoruz, yan tarafına. Şimdi diğer bacağımızı da alacağız. İki bacak da öne baksın. Diğer bacağımızın ortasından şöyle tutalım. Diğer bacağımızın ortasından yine başlangıça gelmesi lazım. Diğer bacağımızın ortasından birleştireceğiz. Ama nasıl birleştireceğiz? Önce 6 sık iğne yaptıktan sonra 3 adet zincir çekiyorum. 3 adet zincir çekiyorum ve karşı bacağa batıp buradan devam edeceğiz. 12 adet sık iğne yapıp bu başa geliyoruz. Yani tekrar 12 tane sık iğne örüyorum. Evet, bacağımızın çevresini 12 adet sık iğne ile döndük. Şimdi geldik orta kısmı. Bakın ortada 3 zincirimiz var. 3 zincirin her birine batarak birer sık iğne yapacağım. Bu bir, ikinci ve üçüncüye batacağım. Ortada çektiğim o 3 zincirin üstüne 3 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi geliyorum diğer bacağa. Diğer bacaktan devam ediyorum. Buraya da 6 tane sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum. Evet. Bu 3 zincirin üstüne 3 sık iğnemi yapmıştım. Sonra da 6 tane sık iğnemi yapıp sıramı bitirdim. Birinci gövdede birinci sıramızı geçtik. Evet, bacaklarımızı da birleştirdik. Bu videomuzda sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da bebeğimizin şapkasını birlikte öreceğiz. Kulaklarını öreceğiz ve artık bütün parçalarımızı dikmeye başlayacağız. Zaten vücudumuz bir bütün olarak örülüyor kafasıyla birlikte. Bu gördüğünüz Bu gördüğünüz parçada hiçbir dikişimiz yok. Dikeceğimiz parçalar sadece kollarımız olacak ve yeni videomda dediğim gibi şapkanın nasıl yapıldığını ve kulakların nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. Ben videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyiniz. Sağ alt köşede bulunan zil işaretine basarak da bildirimlerinizi açabilir. Videolarımı yayınladığım anda anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve örgülü günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.